Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördünüz. Bir hatırlayalım hemen sorumuzu. Sinüs 70'ten sinüs 10 dereceyi çıkartırsam sonucun ne olacağını sizlere sormuşum. Hemen de sorunun çözümüne geçelim. Arkadaşlar, sinüs 70 ile sinüs 10 arasındaki bu farkı bulunabilmesi için geçmişte dönüşüm formüllerimiz vardı. Lakin bu formüller artık kullanılmıyor. Bu formüllerin kullanılmaması bu soruların gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Çünkü elimizdeki bilgi bu soruların çözümü için hala fazlasıyla yeterli. Şimdi peki bu soruyu nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar, 70 derece ile öncelikle 10 derecenin nedir? Aritmetik ortalamasını buluyor. Nedir bu? 40 derecedir. Şimdi bu 40 dereceye endeksli olarak sinüs 70'imizi ve sinüs 10'umuzu yeniden yazıyoruz. Sevgili sinüs 70 nedir arkadaşlar? Şöyle yazabilirim. Sinüs 40 artı 30. Şimdi böyle bir durumda bu kardeşimizi nasıl devam ettiririz arkadaşlar? Sinüs 40 çarpı kosinüs 30 artı kosinüs 40 çarpı sinüs 30 diye devam ettirebilirim. Peki bir sonraki adımda ise sinüs 10'u tekrar 40'a benzetmeye çalışıyorum. Bunun için de ne yapıyorum? Sinüs 40 eksi 30 diyerek yazıyorum. Bu durumda burası da sinüs 40 çarpı kosinüs 30 eksi kosinüs 40 çarpı sinüs ne oldu arkadaşlar? 30 oldu. Peki bir sonraki adımda ne yapacağım? Bu ikisi arasındaki farkı bulacağım. Farkı bulacaksam ne oldu arkadaşlar burası? Sinüs 70 eksi sinüs 10. Peki eşitliğin sağ tarafı ne oldu arkadaşlar? Bakalım. Ben yukarıdakinden aşağıdakini çıkardığıma göre şöyle eksiyle göstermem belki daha rahatlatacak size. Bakın arkadaşlar, sinüs 40 kosinüs 30 ile sinüs 40 kosinüs 30 gidiyor. Çünkü 1 artı 1 eksi oldu. Diğer taraf ise 2 tane kosinüs 40 çarpı sinüs 30 oldu. Peki şimdi devam edelim arkadaşlar. Burada ne oldu? 2 tane kosinüs 40, sinüs 30 bizim aradığımız ifade oldu. Peki bunun da bir sonraki adımı nedir arkadaşlar? Dönüp bakalım. 2 tane sinüs 30 değerini yerine yazdığım zaman 1 bölü 2. Bir de neyim var? Kosinüs 40'ım var. Bu durumda buradaki ifadenin sonucu sadece kosinüs 40 kaldı arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Keyifle ve sağlıkla kalıyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.